Arkadaşlar, bugün Mortis'i elli kademe yapmaya çalışıyoruz. Öbür maçta yapamadım. Uğraştım, uğraştım. yirmi yedi falan yaptım. Şimdi uğraşmaya çalışıyoruz. Uğraşıyoruz işte. Kazandık.
I bring you the gift of darkness.
<coughs> Aa, bizim sütü basmış.
Destroy.
yirmi var. Oy, ama iyice savaştım. Arkadaşlar, abone olun. Abone. <coughs> Öbür turda <coughs> yirmi yap, yirmi yedi yaptım. Bunda da şimdi yirmi sekiz yapmaya çalışacağım. Hadi bakayım. Videoya böyle başladığım için özür dilerim de. Abone olun. Ölüm. Öldüm. Arkadaşlar, yirmi sekiz yaptık. Oo. Arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.